Kerim Kerimov 14 Kasım 1917'de Bakü, Azerbaycan'da mühendis teknolog bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Kerimov 1942 yılında Azerbaycan Sanayi Enstitüsü'nden mezun olduktan sonra eğitimine Topçu Akademisi'nde devam etmiş ve burada kendini uzay roketi sistemlerinin tasarımı ve geliştirilmesine adamıştır. Kerim Alioğlu Kerimov, Sosyalist Emek Kahramanı, eski Sovyetler Birliği'nde en yüksek nişan, Stalin, Lenin ve Sovyetler Birliği Devlet Ödülleri sahibi emekli korgeneraldir. 1946'dan beri balistik füzeler için radyo ölçüm sistemlerinin oluşturulmasında görev almıştır. Araştırmaları sonucunda füzenin iç parametrelerini kontrol etmek için Don radyo ölçüm sistemi oluşturuldu ve uzay roketlerinde uygulandı. Bu sistemin yaratıcılarından biri olarak Kerimov 1950 yılında Stalin ödülüne layık görüldü. Bir araştırmacı ve uzman olarak insan yapımı uyduların ve uzay roketlerinin fırlatılmasının yoğunlaştığı 50'li yıllarda havacılık alanında araştırma ve geliştirmenin ön saflarında yer aldı. Kerimov uzmanlık alanında birinci sınıf bir uzman olarak değerlendirildikten sonra, iletişim için Molniya 1 ve meteorolojik araştırma ve uzaydan yeryüzü radyo sesi için Meteor insan yapımı uyduların hazırlanması, fırlatılması ve işletilmesi faaliyetlerinin izlenmesi ve onaylanması için Devlet Komisyonu Başkanlığı görevine getirildi. 1961 yılında Yuri Gagarin'in içinde bulunduğu uzay roketinin dünya etrafındaki ilk insanlı uçuşuyla bağlantılı olarak Kerimov Lenin nişanı ile ödüllendirildi. Kerimov uydulardan yeryüzünün telsizle dinlenmesi ve ilk güdümlü uydunun yaratılması alanındaki başarılarından dolayı Lenin ödülüne layık görülmüştür. Havacılık alanındaki üstün başarıları nedeniyle Kerimov 1966 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Devlet Uzay Uçuşları Komisyonu Başkanı olarak atanmıştır. Havacılığın her alanında eşsiz bilgi ve uzmanlığa sahip olması nedeniyle Kerimov, 25 yıl boyunca sürekli olarak bu üst düzey pozisyonda kaldı. Bu süre zarfında Venüs ve Güneş sisteminin diğer gezegenlerine yapılanlar da dahil olmak üzere Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde gerçekleştirilen tüm uzay uçuşlarının ve uydu fırlatmalarının onaylanmasına ilişkin nihai kararları veriyordu. Sovyet uzay araçlarının uluslararası mürettebatla ilk uçuşlarını organize ettiği için Kerimov 1979 yılında devlet nişanı ile ödüllendirildi. Havacılık alanındaki üstün başarılarından dolayı Kerimov ikinci kez Lenin nişanı ile ödüllendirilmiş ve 1987 yılında Sosyalist Emek Kahramanı Altın Yıldızı'nı, eski Sovyetler Birliği'ndeki en büyük nişanı almıştır. K. Kerimov 1991 yılından günümüze kadar Rusya Devlet Havacılık ve Uzay Ajansı'nın ana uzay uçuşları kontrol merkezinde danışman olarak çalışmaktadır. Kerimov, Azerbaycan'da havacılık ve ilgili bilimlerin gelişmesine her zaman önem vermiş ve bu ülkede bu önemli bilim ve teknoloji alanlarının gelişmesine yönelik faaliyetlere rehberlik etmiştir. Kerimov 1988 yılından günümüze kadar Azerbaycan Ulusal Havacılık ve Uzay Ajansı ile yakın çalışma ilişkileri geliştirmiştir. Havacılık ve uzay bilimi ve teknolojisinin gelişmesindeki üstün rolü ve Azerbaycan'da bu özel bilgi alanlarının gelişmesine yaptığı katkılar nedeniyle Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in kararıyla Korgeneral Kerim Kerimov, Azerbaycan Cumhuriyeti Onur Nişanı ile ödüllendirilmiştir. Kerimov Uzaya Giden Yol adlı kitabın yazarıdır. Havacılık ve uzay bilimlerindeki büyük başarılarından dolayı Kerimov Azerbaycan Milli Bilimler Akademisi'nin şeref üyesi olarak seçilmiştir. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.